Normal hayatımda asosyal ve pasif bir insanım. Üniversitede açılır mıyım? Üniversite ortamında partiler nasıl? İlk sene yurt, ikinci sene ev. Peki neden ilk sene yurt, ikinci sene ev? Sınıfta dört yıl boyunca bir küslük başlar. Bu bizim sınıfta da oldu. Başka bir arkadaşımın sınıfında da oldu. Her sınıfta bu olur. Daha yararlı şeyler anlatacağımı düşünüyorum bu videoda. Arkadaşlar benim en en yardımcı olmak istediğim soru bu. Hatta videoyu bu soru için yaptım diyebilirim. Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Bora. beş yıldır üniversite okuyorum ve sadece stajım kaldı. Yani tüm derslerimi bitirmiş durumdayım. Kısmen mezun sayılırım. Stajımı bitirmememin ana nedeni de koronavirüs dolayısıyla tedbir amaçlı işten çıkarılmamdan dolayı stajımı bitiremedim. Fakat en yakın zamanda onu da tamamlayıp mezun olacağım. Bugün sizlere üniversite ile ilgili klişelerden uzak, yeterince açık ve net bilgiler vereceğim. Yani ben bu bilgileri internette bulamadım. Arayan bulur fakat ben bulamadım. Genelde YouTube videolarında çok basit ve çok net şeylerden bahsediyor. Yani herkesin bildiği şeylerden sorular geliyor. Bunlar da açıkçası bence çok yararlı değil. Daha yararlı şeyler anlatacağımı düşünüyorum bu videoda. Daha açıklayıcı ve daha anlaşılır olması için madde madde yapacağım. Açıklama kısmında da ne sorular sorduğumu ve hangi dakikada sorduğumu belirteceğim. Umarım videoyu beğenirsiniz. İlk sorumuza geçelim. Normal hayatımda asosyal ve pasif bir insanım. Üniversitede açılır mıyım? Sosyallikten uzak bir insansan açılman üniversitede e, zor değil ama kolay da değil. Bu tamamıyla sana bağlı. Fakat çevresel faktörlere de bağlı. Yani gittiğin üniversiteye de bağlı. Gittiğin sınıfa da bağlı. Sınıfındakiler tamamıyla şans. Çok iyi ve üst düzey bir sınıfta olabilirsin. Üniversitenizin en iyi bölümüdür. Fakat sınıfındakiler sıkıntılı çıkabilir. Yani sıkıntılı dedim, kafa yapısı sana uymayabilir. Bu tamamıyla şans. Fakat üniversitede çok fazla arkadaş grubu edinebileceğin ortam var. Tavsiyem ilk sene yurtta kal. En azından birkaç kişiyle kaynaşırsın. Bu üniversite okuyanların çok net bildiği bir sorudur. Yaşlı hocalar mı, genç hocalar mı? Tabii ki de yaşlı hocalar der herkes. Neden? Çünkü yaşlı hocalar devam zorunluluğuna pek umursamaz ve öğrencilerin de en sevdiği şey budur. Yani yaşlı hocaların dersinden devamsızlıktan kalmazsın. Genç hocalarda bazıları, yeni başlayanlar özellikle devamsızlığa aşırı takılırlar. İlkokuldaki gibi tek tek isim isim yoklama alanı da oluyor. Fakat yaşlı hocalar hiçbir zaman devamlılığa takılmaz ve slayttan okuma geleneği başladı son dönemlerde. Yani ben üniversiteye başladığımda da vardı ama o kadar revaçta değildi. Son yıllarıma doğru slayttan okuma geleneği başladı. Yaşını almış hocalar veya belli bir rütbeye gelmiş hocalar genelde slayttan pek okumazlar. Slayta bir bakarlar, sonra size anlatırlar. Ama bazı hocalar vardır ki full slayttan okur böyle. Yani İçinizden şey dersiniz. Ya bunu ben de okurum. <laughs> Sen ne yapıyorsun ki? Niye oradasın ki dersiniz. Hazırlık zorunlu değil, okuyayım mı? Hazırlık zorunlu değilse kesinlikle hazırlık okumayın arkadaşlar. Neden? Öncelikle bir sene kaybedeceksiniz. Ya bir sene çok büyük bir zaman dilimi. E, ayrıyetten özel üniversitede okuyorsanız hazırlık pahalı. En iyi kursa yazılsanız bile sizin üniversitenizden kurs daha ucuz olacaktır. Ayrıyetten birinci sınıfı okurken kursa devam edebilirsiniz ve bu şekilde bir sene kaybetmezsiniz. Eğer ki hazırlık zorunlu diyorsanız bence tercihler açıklanır açıklanmaz çalışmaya başlayın. Zaten belli kalıplardan soruyor. Çalışarak geçebilirsiniz. Hazırlığa gidip İngilizce çok rahat öğrenebilirim diyorsanız bu da yalan. Çünkü İngilizce tamamıyla sizde biten bir şey. Gidip orada görüp eve gelip çalışmazsan hiçbir şey katmaz sana. Üniversite ortamında partiler nasıl? Normal hayatında partileyen, böyle eğlenceden çıkmayan biriysen orada da bulursun kendin gibi insanları. Burada yadırgamak gibi bir şey yok. Ya herkes buluyor zaten bir ortamını. Fakat bir şey daha söyleyeceğim. Bu olay üniversiteye göre değişiyor. Bazı üniversiteler birleştirici rol oynayabiliyor. Mesela bir sürü güzel etkinlik koyuyor. Misal dağcılık koyuyor, yüzme etkinliği koyuyor, ne bileyim Paskalya Bayramı'nı kutlayan üniversiteler falan vardı. Konserler yapan üniversiteler oluyor. Konserlerine yabancı sanatçıları getiren üniversiteler de oluyor. Ve bu gerçekten birleştirici rol oynuyor öğrenciler hakkında. Yani partilemek isteyen insanlar sosyal etkinlikleri çok daha iyi olan üniversiteleri tercih edebilir. Genelde devlet üniversiteleri bu konuda daha başarılı. Üniversiteye yeni başlayacak olanlara ne tavsiye edersin? Öncelikle ne yapmamanız gerektiğinden bahsedeceğim. Ya da yapın ya, niye yapmayacaksınız ki? Hatalardan bir şeyler öğreniyoruz sonuçta. Üniversiteye giden herkes genelde bir çevre yapmak istiyor. Yani arkadaş edinmek istiyor. Genelde birinci sınıflarda çok fazla görülür. Çevresinde otuz tane arkadaşı olur. Kantine hep beraber gidilir. Ondan sonra o grup dağılır ve birbirine küser. Sınıfta dört yıl boyunca bir küslük başlar. Bu bizim sınıfta da oldu. Başka bir arkadaşımın sınıfında da oldu. Her sınıfta bu olur. Bir topluluk olma hevesi vardır. Sonradan topluluk seni açmaz. Çünkü yirmi kişilik bir arkadaş grubu çok da iyi değil. Daha yeni tanışmışsınız bir de. O yüzden birkaç tane sağlam arkadaş edinin. Yani o yirmi kişilik oluşturduğunuz arkadaş grubundan uzak durun. Birkaç tane güzel arkadaş edinin ve onlarla geçirmeye çalışın. Onlarla beraber ders çalın, çalışın. Kesinlikle sınıfınızdan arkadaş edinin. Çünkü derse gitmediğiniz zaman ya da devamsızlık yaptığınız zaman ya da çalışmak zorunda olduğunuz zaman o arkadaşlarınız sizin yerinize, e, yoklama alır, yani imza atar, not verir, not alırsınız, beraber çalışırsınız veya hocaların grup olarak verdiği ödevler oluyor. E, onları beraber yaparsınız. Yani grup bulmakta sıkıntı yaşamazsınız.
En çok sorulan klişe soru bu olması gerekiyor. Yurt mu, ev mi? Tabii ki de insanların verdiği en best cevap ilk sene yurt, ikinci sene ev. Peki neden ilk sene yurt, ikinci sene ev? Çünkü eğer başka bir şehre gidiyorsanız, yani bilmediğiniz bir şehre, özellikle metropol bir şehre, ya İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlere gidiyorsanız ilk sene yurtta kalın. Orada eviniz olsa bile, ya bu çok abartı oldu. Eviniz olsa sakın kalmayın abi yurtta da. Ee, ilk sene yurtta kalmanın şöyle bir artısı olabilir size. Çevreyi tanırsınız. Eğer arkadaşınız yoksa arkadaş edinirsiniz. Ve yurdu da görürsünüz ne olduğunu. Fakat benim burada verebileceğim tavsiye, özel yurtlarda kalmayın. Devlet yurtlarında kalın. Çünkü devlet yurtları son yıllarda çok temiz ve düzenli ve üçer kişi kalıyorsunuz odalarda. Üç kişi çok değil, emin olun. Yani İstanbul'da bir özel yurtta ben iki bin on üç senesinde ortalama ve en ucuz özel yurtlardan birinde kaldım. Yani şey, en ucuz değil de ortalama bir fiyattı. Çünkü ucuz olanları aşırı kötüydü. Hmm, on bin beş yüz lira para ödemiştim. on aylık. Evet, on aylık on bin beş yüz lira. Aylık bin elli lira ve benim üniversiteye başladığım yıl iki bin beş yılıydı. iki bin beş yılında, e, bin elli lira aylık yurt parası vardı. Sadece iki öğün yemek ve dört kişilik bir odaydı. O yüzden devlet yurtları ilk tercihiniz olsun. Ya da okulun yurtları varsa okulun yurtları daha eğlenceli olabilir. E, ek bir bilgi vereyim. Yurtlarda giriş çıkış sıkıntısı vardır. Bazı yurtlar on bir, bazı yurtlar on iki, bazı yurtlar sekiz. Yani öyle bir yurt görmüştüm yani. Adam diyor ki sekizden sonra gelme diyor. sekizden sonra gelme ne demek? <laughs> Zaten sekizde hava kararıyor. Öğrenciyim lan ben. on dokuz yaşındayım. sekizden sonra nasıl gelmeyeceğim? Yurtta bir yıl kalın ve sonra azat edin kendinizi. Bir arkadaş çevresi oluşturmaya bakın. Ve önceden bunları konuşun. İşte şu şu tarihte ev tutacağız, şu şu tarihte ev tutacağız. Önceden bunları konuşun. Çünkü sona bırakırsanız e, bir yamuğa uğrayabilirsiniz. Tekrar yurt kapısı görünür. Param yok, ne yapmalıyım? Bu gerçekten çok basit bir soru ama cevabı çok birden fazla. Öncelikle metropol bir şehirdeyseniz, yani İstanbul, Ankara ya da İzmir gibi bir şehirdeyseniz, İzmir'le Ankara metropol sayılmaz ama ben öyle dedim, kusura bakmayın. Cebinize günlük para girecek işler bulursunuz. Gündelik işler çok fazla. Hatta ben de e, üniversiteye başladığımda çokça bu işlerde çalışmıştım. E, çalışıyorsunuz. Çalıştığınız saat kadar para kazanıyorsunuz. Amerika usulü taşeron şirketlerde çalışıyorsunuz. Ne yaptım? Garsonluk yaptım. Özellikle İstanbul'da ve İzmir'de bu sektör çok yaygın. Belki diğer şehirlerde de vardır fakat ben pek bilmiyorum. Ama diğer şehirlerde daha az ücret alıyorsunuzdur. Ya da iş daha azdır.
Yani üç kuruş para için e, sizi seçmeye kalkarlar. Bu da çok sinir bozucu bir durum. Gelelim ki kötü bir şehre düştüyseniz. Kötü şehirden kastım böyle iş yoğunluğu az olan belediyelere, ne bileyim o bölgedeki burs veren kurumlara, işte aklınıza ne geliyorsa mail atın. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Belki kazanırsınız. Ee, öyle şehirlerde de çalışabilirsiniz bu arada. Onu da ekleyeyim. Öyle şehirlerde de iş imkanı var. Fakat az ve sizi üç kuruş para verip seçmeye kalkıyorlar. Ee, ve talep çok. Çünkü çalışmaya ihtiyacı olan insan sayısı fazla ve mekan sayısı az. Ee, o yüzden e, iş bulmanız biraz daha zor. Üniversitede hayatımın aşkını bulmak istiyorum. Ne yapmalıyım? Bunun için verebileceğim efsane bir tavsiye var. Üniversitelerin itiraf sayfaları var arkadaşlar. Mesela beğendiğiniz erkeğin ya da kızın özelliklerini yazıyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela işte kırk beş numara ayakkabı giyen, siyah montlu, deri ceketli, işte beyaz pantolonlu, sarı saçlı, röfleli saçlı kadın. Seni şurada şurada gördüm. Çok beğendim. Sen de beğendiysen ulaş bana diyorsunuz ve buluyor. Sakın böyle bir şey yapmayın abi. <laughs> Sakın böyle bir şey yapmayın. Bu çok saçma. Ya beğendiniz mi bir kızı? Biraz kesişin, gidin konuşun yani. Hani reddedilebilirsiniz. Reddedilmekten korkmayın. Kimse kafanıza çanta vurmaya kalkmaz. Kalkarsa da o onun ayıbıdır zaten. Gidin konuşun. Ben yapmadım ama e, yapan arkadaşlarım vardı. Reddedildikçe daha bir özgüven kazanıyorlar böyle yani. Beğeniyorsanız gidin konuşun yani. Bunun üniversiteyle bir ilgisi yok. Üniversitede tabii imkan çok çünkü yaşıtın olan belki on binlerce insan var orada. Özel üniversiteyi kazandım. Maddi durumumuz kötü. Okula verecek param var fakat elime harçlığım yok. Nasıl bir yol izlerim? Arkadaşlar benim en en yardımcı olmak istediğim soru bu. Hatta videoyu bu soru için yaptım diyebilirim. Bu soru gerçekten herkesin merak ettiği ve internette de pek görmediğim bir soru. Genelde çünkü ortamlardan, işte kızlardan, erkeklerden, etkinliklerden, lale devrinden bahsediliyor. Böyle sıkıntılardan hiç bahsedilmiyor. Öncelikle biraz kendimi anlatayım. Ben üniversiteye ilk gittiğimde bizim maddi durumumuz çok iyiydi. Ondan sonra on beş Temmuz darbesi oldu. Biz Marmaris'te yaşıyorduk ve o dönemde bir saldırı olduğu için babam işten çıkarıldı ve bizim maddi durumumuz çok kötü oldu.
Sadece okula para verebiliyorduk ve benim elimde sıfır parayla okula gittim. Ee, ekstra olarak çalışmaya başladım. Uzun yıllar çalıştım böyle. Tabii maddi durumumuz düzeldi ama ben çalışmaya devam ettim. Çünkü kendi paramı kazanmaya alışmıştım. Siz de benim gibi yapab- yapabilirsiniz. Çalışacak işler var. Okulla beraber devam edeceksiniz. Üniversitelerde maksimum dört gün ders olur. Ve bir gün çok seyrek olur mesela. Bir gün bir ders olur. Okuldan çıkıp işe gittim benim çok oldu. Ee, siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, bir zaman sonra bu tempoya uyum sağlayıp o tempo yok olduğunda canınız acayip sıkılmaya başlar. Onu da söyleyeyim. Şu an benim sıkılıp bu videoyu çektiğim gibi. Senin bunu yapman için önemli bir tavsiye var. Eğer özel üniversiteye gideceksen ve imkanların muhteşem değilse birincil tercihin İstanbul olmalı. Yani çalışma imkanı en iyi olan şehirde olmalısın ki iş bulma konusunda hiçbir sıkıntı yaşama. Çay çok iyi ya. Va boğazım ağrıdı konuşmaktan. Of. Yaklaşık otuz dakikadır çekiyorum. otuz dakikadır konuşuyorum. Siz sekiz on dakikasını falan göreceksiniz. İstemediğim bir bölümde okuyorum. Hayalim bu bölümü okumak değil. Çok kötü hissediyorum. Tavsiyen nedir? Evet. Genelde böyle şeyler ailelerin dayatması oluyor. Yani oku adam ol, işte oku bir yere gel, yok benim gibi sürünme. Böyle saçma sapan dayatmalarla seni okumaya sevk ediyorlar. Ya da istemediğin bölümü okumaya sevk ediyorlar. Ee, nedeni açık. İşte mühendis ol, bilmem ne havacılık oku, işte dış ticaret oku, uluslararası ticaret yaparsın, parayı götürürsün, bizim gibi sefil olmazsın tarzı. Arkadaşlar şu an okumanın pek de bir kıymeti yok. Ee, son dönemlerde açılan apartman üniversiteleri yüzünden, apartman üniversiteleri yüzünden açıkçası okumanın hiçbir kıymeti yok. Ee, mesela ben Mecidiyeköy'de oturuyorum. Yan binam üniversite, sağım üniversite, bakkala gidiyorum, iki üniversite daha var. Hepsi apartman. Böyle şehirlerde arkadaş ortamı rezalettir. Pardon, böyle üniversitelerde arkadaş ortamı rezalettir. Böyle üniversiteleri tercih etmeyin. Apartmanlarda okumayın. Kesinlikle devlet üniversitelerini tercih edin. Ee, öncelikli olarak, ikincil olarak da ikincil olarak e, özel üniversiteleri tercih edin.
Konuyu biraz saptırdım. Bununla ilgili yapabileceğin şey şudur. Gidersin üniversiteye. Yani aileni ikna edemezsin çünkü o kuşak için okumak altın gibi bir şey ama şu an öyle değil. Ama o bunu anlamayacaktır yani. Çünkü çocukluğundan beri ona bilenmiş hayalini kurmuş senin. O hayali değiştirmen imkansız değil ama çok zor. Git üniversiteye, orada çalış, tekrar üniversite sınavına hazırlan diyebilirim. Özel üniversite mi, devlet üniversitesi mi? Arkadaşlar bu soru çok sorulan bir soru. Fakat neden özel üniversite, neden devlet üniversitesi olduğunu ben açıklamasını tam olarak göremedim ya da samimi bir açıklama göremedim diyebilirim. Neden devlet üniversitesi diyeyim? Devlet üniversitesi bir kere para vermiyorsunuz. Etkinlikler çok fazla. Ee, özel üniversitelerin geneli kasıntı ve sınıfın zeka seviyesi aynı olmuyor. Yani bir taraf çok zekiyken beş kişi mesela çok zekisinizdir. Diğer kırk beş kişi geri zekanın önde gideni oluyor ve arkadaş ortamı aşırı şekilsiz bir hal alıyor. Üniversite boyunca sadece dersten derse gidip dersten ev, evden okul, evden ev, okul, ev, okul yapıyorsunuz sadece ve hayatınız üniversiteye bağlı olmuyor. Mesela siz diyelim ki tam burslusunuz, on binle girmişsiniz. İşte yüzde yirmi beş burslu bir şey, yüzde yetmiş beş burslu var. Ee, o girmiş yüz binle, yüzde elli burslu var, o girmiş iki yüz binle. Tam burssuz var mesela, full para ödeyen var, adam bir milyonuncu, on bininci ile aynı bölüme gidiyor. Niye? O para vermeden giriyor, o para vererek giriyor. Yani o yüzden zeka seviyesi sınıfın aynı olmaz. Ee, ya da ilgi alanları aynı olmaz. Çok yoruldum ya. <laughs> Vallahi konuşmak çok yorucu böyle. Yani vlog çekerken daha az konuşup daha çok yer gösterdiğim için benim için daha kolay oldu. Bunun daha kolay olacağını sanmıştım ama daha zor olmuş. Oldu, olmuş, oldu. Artık konuşamıyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.